Ahmet Kaya, Şanlıurfa Karaköprü, Akbayır Mahallesi muhtarıyım. Ülkemizde yaklaşık 70 bin üzerinde benim gibi, yani eskiden diyelim, benim gibi ücretli öğretmen vardı. Yaklaşık 50 binin üzerinde de muhtar vardı. Muhtar profillerine genelde ülkemizde incelediğimizde bu kişiler emekli, biraz eğitim açısından okuma yazması az olan kişilerdi. Bir ücretli öğretmen olarak bu profili değiştirmek adına muhtar adayı olup 31 Mart yerel seçimlerinde de Rabbim nasip etti. Ailecek dostlarımızla birlikte kazandık. Ya seçme nedenim açıkçası şöyle, muhtarlık profillerine genelde baktığımızda kişiler daha çok bu muhtarlığı bir ikinci bir meslek olarak gördükleri için ve çağımızın gereklerine uymayan, işte biraz daha çağın gereksinimlerine uyan kişilerin, bizim gibi eğitimli, genç, dinamik profilde insanların bu mesleği yapması gerektiğini daha uygun bulduğum için muhtarlık yoluna bir başvurduk. Mahallelimiz de bunu takdir etti ve Rabbim nasip etti, biz de kazandık. Açıkçası elimizden geldiği kadar yol haritamıza bağlı kaldık. Yol haritamızı da 6-7 ay önceden belirlemiştik. Bu konuda profesyonel olan arkadaşlarla görüştük. Onlar da bize nasıl çalışmamız gerektiği hakkında bilgi verdiler. Biz de o bilgiler doğrultusunda plana sadık kalarak yol haritasını takip ettik ve kazandık. Mahallemizde en büyük eksiklik Karaköprü'nün diğer mahallelerinde olunan ve bizde olmayan kapalı semt pazarı eksikliğimiz var. Ve diğer çok mahallelerde olan sağlık ocağı bizim mahallemizde yok. Efendime söyleyeyim, diğer çoğu mahallede olup bizde olmayan okuma evlerimiz eksik. Bunlar mahallemizin en temel eksikleri. Ne yazık ki bunlar çok önemli eksikler. Nasıl önemli eksikler? Mahallemizin şu an 13.340 kişiden fazla bir nüfusu var ve bu saydığım eksikler insanların temel ihtiyacı olan eksikler. Biri kapalı semt pazarı, ikincisi sağlık ocağı, üç okuma evi. Yani biri gıdayla ilgili, pazarlamayla ilgili, diğeri sağlıkla ilgili, diğeri de eğitimle ilgili ve temel olan eksikler. Bunları yapılması adına öncülük yapmaya çalışacağız açıkçası. Öğretmen yani muallim toplumda saygın bir yere sahip olduğu için mahallelimiz de eğitimci kimliğimize çok önem verdiğinden dolayı ve okumuş bir kişinin, eğitimli bir kişinin, üniversite mezunu bir kişinin bu işi layıkıyla yapacağına inandığından dolayı bu konuda takdir ettiler bizi.
Tabii ki biraz zor oldu ama biz de ailecek dostlarımızla, akrabalarımızla güzel bir çalışarak hepsinin gayretiyle, çabasıyla, emek vererek zor da olsa nasip oldu. Birlikte ailecek dostlarımızla birlikte kazandık. Zordu. Ona da buradan tekrardan teşekkür ediyorum. O yine bizim bir büyüğümüzdür. Biz ortak bir yönetim şekliyle tıkandığımız yerde onun bilgi, birikim, tecrübelerinden faydalanıp başvurularında yine bulunacağız. Kendisini yeri geldi mi rahatsız edeceğiz. O da bu konuda her zaman yanımızda olduğunu zaten belirtti. Muhtarlık birimi idari birim olarak ülkemizdeki en alt kademe olup benim gibi eğer ücretli öğretmen varsa böyle genç, dinamik, vizyoner bakış açısıyla, dinamik hareketleriyle bu yola girip muhtarlık profilini, çıtasını yükseltmek adına bu konuda en azından girişimlerde bulunup muhtarlık yoluna girirlerse açıkçası sevinirim. En azından devlet kademelerinde bazı şeylerin, problemlerin yani ivedilikle daha kolay bir şekilde halledilmesi adına işler daha kolay olur diye düşünüyorum açıkçası. Mahallemizin problemlerine dile getirirsek özellikle ve özellikle belediyemizden ve diğer kurumlarımızdan talebimiz az önce saydığım mahallemiz için temel elzem oluşturan problemlerin en kısa sürede giderilmesi. Tekrar edilmek gerekirse kapalı semt pazarı ihtiyacımız var, sağlık ocağı ihtiyacımız var, taziye evi eksikliğimiz var, okuma evi eksiğimiz var. Bu alanda dört temel ihtiyacımız var. Bunların giderilirse ondan sonra yine mahallemizde yaklaşık 5000 üzerinde 18 yaş altı bir nüfusumuz var. Onlarla ilgili sosyal alanlarda girişimlerde bulunmaya gayret göstereceğiz.